Oyuna istediğimiz gibi başlayamadık. Kasımpaşa takımı iyi analiz yapmış. Önde iyi baskı yaptılar. Orada biraz biz zayıf kaldık. Bunu zaten hafta içi değerlendireceğimizi düşünüyorum. Bu takım olarak. Hocamızın da bize eksiklerimizi anlatacağını düşünüyorum. Oyunu biraz daha güçlendirmemiz lazım. Bunun farkındayız. Ama galip galipkenmek son 11 haftada girmişken gerçekten çok önemli. Bir de iki haftadır böyle anlamlı galibiyetler bizi daha çok mutlu ediyor. İnşallah kazanmaya devam ederiz. Her maç final bizim için. Her maç aynı coşkuyla devam ederiz. Kazandığımız için mutluyuz. Eksiklerimizle çalışacağız. Golüme gelince de Leo ile dün sonunda frikik çalıştık. O sana biraz baskı yapmaya geleceğim, Yarın da frikikten gol atacaksın dedi. Bugün de maçtan önce gol atarsan seni bekliyorum dedi. Ona gittim. Golün yarısı oldu. Dün çok iyi çalıştırdı beni. O da topa inanılmaz biri. Evet. Hakan her maç final gibi bütün maçlar, özellikle de her maçın ee, ne düşünüyorsun? Bundan sonra taraftarın bir maç kaldı. İç sahada bir problem var. Çünkü iç sahada biraz stres mi oluyorsunuz? Bunu da iyi dinleyenler <laughs> Ya problem olduğunu düşünmüyorum. Her yer puan 9 puan kaybetti çünkü iç sahada. Ondan dolayı. <laughs> Bunlar e, olacak, olma, oluyor. Deplasmanla da her maçı kazanıyoruz. E, dediğim gibi biz oyunumuzu güçlendirmek zorundayız. Bunun farkındayız. E, bugünkü e, tribün olduğu sürece, bugünkü destek olduğu sürece iç sahada bizim ee, en büyük kozumuz olacak. Ee, bugün, geçen hafta yaptığım konuşmanın e, bence değeri ortaya çıktı, anlamda oldu. Ya, Fenerbahçe e, birlikte olduğunda bunu içeride de söyledim. Yıkılması imkansız bir camia, bunu birçok kez gösterdi. Bugün taraftarımıza da ayrı parantez açmak istiyorum. Ne olursa olsun, maçın son anına kadar iyi oynamasak da arkamızda durdular. E, bugün gerçekten bizi e, yerdeyken ayağa kaldıran onlar oldu. Bundan önce ee, dediğiniz gibi bir tık e, omurdanmalar, e, onlara da hak veriyoruz. Ama e, önemli olan günün sonunda ne oldu? Sezon sonuna kadar dişimizi sıkalım. Zaten nelerle mücadele ettiğimizi onlar da biliyor. En azından sezon sonuna kadar birlikte kalalım. Sonra faturayı kime keseceklerse keserler. Peki sen kendi adına e, biraz zor günler geçirdin. Sonra geri döndün. Ee, onunla ilgili bir bir şey sormak ister misin? Ya zor e, ben de e, ailem de e, iki haftadır gülmeye başladık açıkçası. Kendi hatalarım da var bunda Yolaştı. E, yol açtı. E, oyuna konsantre olmam gerekti. E, belki de e, bir nasihat, bir musibet, bir nasihattan iyi bunlar? Başıma talihsiz bir olay geldi. <laughs> Ama oradaki hatam sadece kendi kırmızı kartıyla. Barajın, barajdan kalkıp Fred'i ben attırmadım. Böyle bir algı oluştu. Ee, ama dediğim gibi e, başımıza gelen her olayda bir hayır vardır. Ondan sonra e, sahaya çıkmayı dört gözle bekledim. Sahaya çıkmak için de güçlü olmam gerektiğini biliyordum. İki haftadır da e, o şans bana geldi. Çok mutluyum, çok şükür. E, ailem de ben de iki haftadır gülmeyi özlemişiz. Sağ olun. Ya Bugün aslında ilk yarıda da 2-3 tane pozisyonum var, ee, bugün birçok kişiden e, mesaj aldım uzaktan gol atacağıma dair. E, onlar da ben, beni inandırdı diyebilirim. Benim de içimde bir his vardı, bunun free olacağını e, düşünmüyordum çünkü kariyerimin e, Süper Lig'deki ilk free golü golü e, özel oldu benim için de e, o yüzden çok mutluyum. Şimdi izle, izledim yemek yerken yiyenlerimle, şans meleklerim geldiğinde gol atıyorum zaten. Aynen. Devre arasında takımdan ayrılabilme ihtimali düşünüyordu. Seni isteyen kulüpler de var aslında ama bildiğimiz kadarıyla şampiyonluk görmeden Fenerbahçe'den ayrılmama gibi bir isteğin var. Sezon sonu sözleşmen bitiyor. Geleceğini nasıl görüyorsun? Ya üç buçuk sene, üç buçuk sezon olmuştu devre arasında. Gerçekten işin arka kısmında bir sürü emek var. Bir sürü mücadele var. E yaptığımız yanlışlar da var. O günkü şartlar e, aslında gitmemi gerektiriyordu belki de camia için ee, ama kalıp mücadele etmek istedim yani bu sezon e, hedefe ulaşabileceğimizi hissettim ve bir yerde benim de sahneye çıkabileceğimi düşündüm. Hep. Ya mücadele etmeyi tercih ettim. Bir dakika bile oynamasam kalıp en azından sezon sonu şampiyonluğu görmek istiyordum. Ya Rabbimle nasip etti iki haftadır e, takım arkadaşlarıma yardımcı oluyorum. Şampiyon olursak dünyanın en mutlu insanlarından biri olurum diye düşünüyorum. Camia da öyle zaten. Ondan sonrası önemli değil. Teşekkürler. Geçtiğimiz hafta skora etki eden değişikliklerden biri olmuştur. Bu hafta da Şimal yerine e, formak iyiydi. Hafta içerisinde İsmail Hoca ile geçen diyalogumuz nasıl oluyor? Yani bu iki maçtaki motivasyonun sağlamasındaki rolü neydi İsmail Hoca? <laughs> ya dediğim gibi e, uzun süredir forma şansı bekliyorum. Kendimi de hazır tutmaya çalışıyorum. Yaklaşık 2-3 ay sonra ilk Adana maçıyla gelen bir şans vardı. Hocamız da bu günleri hesapladığını söylemişti bana. Sabırlı olmam gerektiğini. O da zamanı geldiğinde iyi şeyler olacağına inandı hep. Çünkü içeride Samandıra'da birlikte olduğumuz için dışarıdaki insanların görmediği çoğu şeyi içeride bizler birbirimize daha yakın olduğumuzdan anlayıp hissedebiliyoruz. E, zor günlerde yanında olan insanlara e, çok teşekkür ediyorum. E, ama daha e, hiçbir şey ba başarmadık. İnşallah sezon sonu hep birlikte sevinçten ağlarız. Başlangıçta özgüveni yüksek bir oyuncu, e, gol atmayı da çok seviyor penaltı olduğunda ben izleyemedim açıkçası. Orada bir duygu patlaması yaşadık. Alper abiyle birlikte. Ben bakamadım. Ee, sonuna doğru fileye girdiğini, gol sevincini e, zaten hep birlikte yaşadık. Kendimi tutamayıp takım arkadaşlarımın yanına gittim. Ama çok stresliydi bizim için gerçekten. Yani bunlar inşallah şampiyonluğun habercisi olur. Bir soru daha. Son soru. E, penaltı pozisyonuyla alakalı sen sağ kenarından pozisyonu nasıl gördün? Bunu sevmeyle konuşabilmek fırsatın oldu mu? Hani rakibi sonra fırsatın oldu mu? Çünkü çok fazla tartışılıyor. Sağ kenarındaki bir konu var. Sen Ben pozisyonu sonra, maçtan sonra izledim. sağ kenarında konuşamadık. Heyecandan e, hakemi hakemin vereceği kararı bekliyorduk. Bence çok net ben aldım. Yani. Bu, bu pozisyonun üzerine tartışmak e, ülkemizde olan klasikleşen algı yaratma kısmına girer. O da ülkemizde çok var gerçekten ama yüzde yüz penaltı. Yerden sekiyor zamanı var. Eli açık, eliyle oynuyor. Hakem orada avutu gösterdi. Pozisyon penaltıya döndü. Lisede zorluğu 45 dakika bayağı son saatte. 90 dakika belki bir de, de sıkıntı olması için. Var mı bir problem inşallah yok. Yok dakika 60'ta ayaklarıma kram girmeye başladı. E, 87-88'e kadar dayanabildim. Ondan sonra bir şey veremeyeceğime inandığım için çıkmak istedim. Yerine de bir ayırdım. Aynı yani bir şey yok sağ olun.